Tabii Murat Bey'i ben e, Adana Demirspor Başkanı olarak tanıdım. Kulüpler Birliği'nde belli bir süre beraber çalıştık. E, kendisine tanışıklığım bu seviyede. Bir futbol Adana Demirspor Kulübü'nün sahibi olduğunu biliyorum. Yani bir anonim şirket vasıtasıyla sahibi olduğunu biliyorum. Dolayısıyla yaptığı açıklamaların herkesin kendi söylediği kendisini bağladığını düşünüyorum. Okan Hoca'ya söylediği şeylerin doğru olmadığını düşünüyorum. Bilahare düzeltti mi düzeltmedi mi bilmiyorum. Ama bizzat bu sabahki gazetelerde gördüğüm benim e, söz konusu Okan Hoca, Okan Hoca bir defa Okan Hoca dediğimiz zaman Okan Hoca bu ülkenin bir değeri. Galatasaray bünyesinden yetişmiş, son derece değerli bir futbolcu, son derece değerli bir futbol adamı. Bu kişi hakkında yorum yaparken, bu kişi hakkında gerçek dışı söylemleri ortaya koyarken çok dikkatli olmak lazım. Kendi Adana Demirsporlu oyuncu dahi hani e, Okan Hoca bana bir şey söylemedi diye ifade verirken Murat Bey'in o şekildeki açıklamasını üzüntüyle izledim.